Arkadaşlar, gizli yeri göstereceğim. Tabi ben Delta kullandığım için şöyle. Şimdi hazırsanız geçelim. Şöyle. <clears throat> Infinite Jump olduğu için bu hile değil. Bu Delta hile değil. Hile benziyor ama hile değil. Ah be. Kim vurdu ki bana? Auto killer'ı açtı biri ya. Kapatın auto clicker'ı. Auto killer'ı. Killer. Ya arkadan müzik çalıyor. Şimdi buradan dışarı çıkacağız. Tabii Infinite Jump olduğu için hile değil bu, sadece e, banlanmıyorsun yani bunda. Hile değil, bir şey değil. Banlanmıyorsun da. Delta Google'dan e, A P K indirebilirsiniz. Bak. Şöyle gidiyorsunuz bak. Şurasının karşısı var ya. Şurada şey var. E, yeni gelenler bir kar. Şuradan atlıyorsunuz. Tam önümdeki yerden şuradan atlıyorsunuz. Gösterdiğim ben dönük olduğum yerden. Şu üstten atlıyorsunuz. Burada karşılaşıyorsunuz. Ondan sonra buradan devam edeceksiniz. Böyle bayağı devam edeceksiniz. Ondan sonra şöyle bir yer var. Ben de bu yeri daha dün gördüm. Böyle bu yere gidiyoruz. Gidemedik. Arkadaşlar bu ne bilen var mı? Yorumlarda açıklayın.